Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları işgal altındaki Batı Şeria'nın Kalkilya kentinde El Fentuk köyü yakınlarında bir yerleşimci otobüsüne ve iki yerleşimci aracına yönelik düzenlediği saldırıda 3 İsrailliyi öldürdü. İsrail büyük saldırıya uğradı. Kassam Tugayları sözcüsü Ebu Ubeyde, Batı Şeria'da 3 İsraillinin öldürülmesiyle sonuçlanan son operasyonu övdü. İsrail'in Batı Şeria'daki direnişçileri Gazze'ye destek vermekten caydırma çabalarının başarısızlığa mahkum olduğunu vurgulayan Ebu Ubeyde yaptığı açıklamada Gazze'deki mücahitleri devam etmekte olan Aksa Tufanı Operasyonu Savaşı'nın kalbinde bağlılıklarını göstermeye devam eden cesur kahramanlar olarak tanımladı. İsrail işgalinin müttefikleriyle birlikte Batı Şeria direnişini bastırma çabalarının başarılı olamayacağını bir kez daha teyit etti. İsrail işgalliğinde de değinen Ebu Ubeyde şunları söyledi. Düşman bilmelidir ki Gazze ve Batı Şeria'ya yönelik saldırganlığını sürdürürse bunun bedelini askerinin ve yerleşimcilerinin kanıyla ödeyecektir. Ebu Ubeyde ayrıca işgalin halkımız huzur ve güvene kavuşana kadar asla huzur ve güvene kavuşamayacağını vurguladı. Bugün erken saatlerde İsrail acil servisleri Batı Şeria'nın kuzeyindeki Kalkilya'nın doğusunda yer alan Kadumim yerleşimlerinin yakınında meydana gelen silahlı saldırıda 3 yerleşimcinin öldüğünü doğruladı. İsrail medyası kurbanların ayrı arabalarda seyahat ettiklerini ve operasyonlarda biri ağır olmak üzere 9 kişinin de yaralandığını ifade etti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.